Türkiye Cumhuriyeti Devleti Akdeniz'de restini çekti. Oruç Reis'e yaklaşanı vururuz dedi.
Ve kendilerine söyledik. Bak, bizim Oruç Reisimize sakın ha saldırmayın. Eğer Oruç Reisimize saldıracak olursanız bunun bedelini ağır ödersiniz dedik.
Değerli arkadaşlar, ortalık o kadar karışık ki gerek milli görünüp resmen devlete ince ince nakış gibi haberlerinde işleyip milli olmayan haber kanallarından mı bahsedelim? Yoksa o kanallara çıkan Türkiye'den maaş almış sözde generallerden mi bahsedelim? Açıkçası biz de şaşırdık. Özellikle son 3 gündür ekip arkadaşlarımız didik didik bütün kanalları analiz ediyor. Kim hangi kanala çıkıyor, kim ne söylüyor? Son günlerde malum bildiğiniz yeni faaliyete geçmiş bir televizyon kanalı var. Siz o kanalı iyi biliyorsunuz. Azerbaycan menşeli olduklarını iddia ediyorlar. Ancak değiller. Kanala 4 kişiyi konuk ediyorlar. 4'ü de subay. 3 subay Türkiye Cumhuriyeti'nin adımlarının yanlış olduğunu, ancak Navtex'in doğru olduğunu, el altından Mısır ile görüşmesi gerektiğini, hatta şu anda ekranda gördüğünüz devlet ile bile bir an evvel görüşmesi gerektiğini söylüyorlar. O diğer geriye kalan bir tane subay Türkiye'nin menfaatlerini savunmaya kalkıp o ülkelerle kesinlikle görüşülmemesi gerektiğini söylediği anda programı bitirip kapatıyorlar. Ya da diğer 3 konuk tarafından resmen susturuluyor. Biz burada isim vermek istemiyoruz. Ancak siz onların kim olduklarını mutlaka anlamışsınızdır. Sadece bahsettiğimiz bu yeni açılan kanal değil, diğer kanallarda da aynı strateji izlenerek Türkiye şu anda ekranda gördüğünüz ülkenin resmen kucağına itelenmeye çalışılıyor. Bununla da kalmayıp bu devletle görüşülmesi gerektiğinin elzem olması gerektiğini söylüyorlar. Öncelikle şunu belirtelim. Bahse konu şu anda gördüğünüz iki devlet de tarihinin her döneminde işbirliği içindedir. Atatürk döneminde dahi ilişkilerin iyi olmadığı, Türkiye'nin bu ülkelerle ısrarla görüşmesini isteyen bu paşalar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde nasıl görev yaptılar gerçekten çok merak ediyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Akdeniz en büyük kıyı şeridine sahip olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti, yani bu yüce millet, Sisi'nin ayağına gidip diz çökecek.
Biz o televizyon programlarını izlerken adeta sinir krizi geçirdik. Ancak onlar 83 milyondan utanmadan bu sözleri sarf edebiliyorlar. Bir de üstüne Türkiye artık bu devletlere meşruiyetini anlatmak zorundadır. Yoksa burada başarı sağlayamaz deme cüretini dahi gösterebiliyorlar. Şimdi biz bu haritayı koyuyoruz ve Türkiye'nin meşruiyetini aleni ortaya koyuyoruz. Uluslararası bütün anlaşmalarla sabit, denizden 200 mil açığına kadar senin kıta sahanlığındır. Gerekirse kimseyi sokmazsın. Ancak iplerinin başkalarının elinde olduğu sözde Türk Silahlı Kuvvetlerinden emekli edilmiş bazı generaller, Doğu Akdeniz'e kıyısı olmamasına rağmen Fransa'ya bile Türkiye'yi diz çöktürme derdindeler. Biz şöyle anlatalım ki herkes anlasın. Amerikan televizyonlarında emekli bir Pentagon subayı çıkacak, bırakın Amerika'nın sahillerini, Asya kıtasında ne işimiz var bizim? Biz orada meşru değiliz. Gidelim Türkiye'ye diz çökelim diyecek. Bunu söyledikten sonra o adamın kaç saat yaşayabileceğini biliyor musunuz? Bunu videomuzun yorum yerine belirtin lütfen. Bu adamlar hala da Türk milletinden maaş alarak oturdukları yerden Skype'tan televizyona bağlanarak, özellikle yeni açılmış televizyon kanalına bağlanarak sabahtan akşama kadar bütün yayınlarda Türkiye'nin artık Sisi'ye diz çökmesi gerektiğini, şu an ekranda gördüğünüz malum devlet ile oturup anlaşma imzalaması gerektiğini ısrarla vurgulayan, anlatan, hatta Türkiye'yi haksız gösteren kişiler Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu olamaz. Değerli arkadaşlar, biz sizlere sadece haber hazırlamadık. Biz aynı zamanda bu platformda ve televizyon kanallarında nasıl bir algı projesinin döndüğünü de kısa kısa sizlere anlatacağız ki karşınızdaki düşmanları iyi tanıyın. Ve ülkemiz üzerinde kurgulanan oyunların medya ayağını da çözmüş olun. Bir anda bir televizyon haber kanalı kuruluyor, yüzlerce milyon dolar para akıtılıyor, önce vatanseverleri çıkartarak kendi tarafına çekmeye çalışıyor, arkadan bu millete ihanet etmiş kim varsa ekranında yer vermeye başlıyorsa Türk milleti de buna tepkisini gösterecektir diye düşünüyoruz. Israrla Türkiye'ye Akdeniz'de Sisi'ye diz çöktürmeye çalışmak, şu an ekranda gördüğünüz devletin kucağına itelemenin anlamı nedir? Bu iki tane devletin bir tane amacı var. O da Türkiye Cumhuriyeti'ni Yunanistan eliyle Akdeniz'den çıkartmaktır. Bir hamle sonrası ise bütün sahil kentlerini ele geçirip Türkiye'yi ikinci bir Serv ile diz çöktürmek. Şimdi siz bu amacı güden devletlere diz çökerek kendi meşruiyetinizi mi anlatmaya çalışacaksınız? Bir daha belirtiyoruz. Zaten haklısınız ve meşruiyetiniz belli. Kocaman bir gövdeyle Akdeniz'e çıkmış, kocaman bir kıta sahanlığına sahip bir ülkeden bahsediyoruz. Bunu kimle pazarlık konusu yapacağız? Kıta sahanlığımızdan birilerine pay mı vereceğiz de bazı generaller o zaman televizyonlara çıkıp da anlaşalım diyorlar. Biz bile izlerken inanın şaşkına döndük. Çünkü biz onların çoğunu vatansever olarak tanıyorduk. Bunun anlamı şudur. Birileri düğmeye basıyor, medya kuruluşları ayarlanmış, ekrana çıkartılacaklar ayarlanmış, sabahtan akşama kadar aynı yayın pompalanıyor.
Biz de YouTube kanallarımızdan bu devasa yapıların ihanetlerini deşifre edebilmek için var gücümüzle mücadele ediyoruz. Daha önceki videolarımızda da ısrarla söylemiştik. Türkiye Cumhuriyeti'nde ciddi anlamda bir basın sıkıntısı vardır. Ne Türk Silahlı Kuvvetlerimizin Güneydoğu cephemizde gece gündüz verdiği amansız mücadele doğru düzgün konuşuluyor, ne Libya eksenindeki mücadele konuşuluyor, sadece zorda kaldıkları için Akdeniz'i biraz konuşmak zorunda kalıyorlar. Onda da algı projesi yürütüp bazı generalleri televizyona çıkartıp sabahtan akşama kadar Türkiye'yi diz çöktürmeye çalışıyorlar. Ülkemiz savaşın eşiğine gelmiş. Sabahtan akşama kadar varsa yoksa maske konuşuluyor. Başka hiçbir şey yok. Değerli arkadaşlar, bunu size belirtmek istememizin sebebi özellikle yeni açılan televizyon kanalını göz önünde bulundurarak haber kanallarına çok dikkat etmeniz konusunda sizlere bir uyarı yapmak maksatlıydı. Şimdi Türkiye'nin yeni çektiği resti biraz inceleyelim. Sayın Cumhurbaşkanımız 13 Ağustos günü Merkel ile ve Avrupa Birliği ile bir görüşme yapacağını duyurmuştu. Bunun üzerine yine o malum paşalar o ekranlarda Türkiye'yi Akdeniz'de haksız durumuna düşürmeye çalışan sözde Türkçe konuşan kişiler şunu söylüyordu. Türkiye masa başında her şeyi kabul edecek ve geri çekilecek. Evet, 13 Ağustos günü Avrupa Birliği ile ve Merkel ile yapılan görüşme sonucu sadece iki kelime açıklama yapıldı. O da şuydu. Oruç Reis gemimize saldıranı vururuz. Umarım bu iki kelime açıklayıcı olmuştur. Özellikle o sözde Türkçe konuşan kişiler için yeterlidir. Bu restin neden çekildiğine de gelelim. Öncelikle Meis'in karşısına bir Yunan fırkateyni geliyor. Kaş ve Antalya halkı elbette huzursuz oluyor. Gerek uluslararası güvenlik sözleşmelerine, gerekse adaların statüsüne tamamen aykırıdır. Bununla beraber Mitsotakis'in yaptığı açıklamada çok ilginç. Oruç Reis'i füzeyle batırırız ya da arkasındaki milyon dolarlık teçhizatın kablolarını keseriz demişti. Bir de üstüne Yunan yetkili ABD Büyükelçisi ile görüşüp attığı tweette şunu belirtiyor. Türkiye'nin Akdeniz'deki illegal faaliyetlerini görüştük diyor. İşte tüm bunların üzerine Türkiye'de yaklaşanı vururuz açıklamasını 13 Ağustos itibariyle yaptı. Şimdi olayın ciddiyetini anlayabiliyor musunuz ki? Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Sisi'ye diz çöktürmeye çalışanların kime hizmet ettiğini, 16 imparatorluk kurmuş, cihana hükmetmiş yüce bir milleti ve onun devletini, Ra'nın önünde diz çöktürmeye çalışanların, televizyon televizyon çıkıp konuşanların elbette bir bedeli olacaktır. Hele ki yeni televizyon kanalları kurup bu adamlara köprü olmaya çalışanlar da bu işin altında kalacaktır. Sadece bununla da değil. Türkiye'ye düşmanlık yapmış ne kadar sözde gazeteci varsa bu kanallarda akşama kadar milletin üstünde algı yürütmeye çalışıyorlar. Biz de buradan diyoruz ki siz hepiniz, biz tek. Biz milletimize her şekilde bu kumpasları anlatacağız. Takdir milletimizindir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.